Soru: Gece namazı yani kıyamül leyl nedir? Gece namazı, Müslümanın yatsı namazından sabah vaktine kadar kıldığı namazdır. Bu namaz, kulun Allah'a en çok yaklaştığı ibadetlerden biridir ve uyandıktan sonra kılınan teheccüd namazını da kapsar. Kur'an-ı Kerim'den delil. Allah Teala buyuruyor ki, gecenin bir kısmında da uyanarak sana mahsus bir nafile olarak namaz kıl. Umulur ki Rabbin seni övgüye değer bir makama ulaştırır. İsra Suresi 79. Ayet. Sünnetten delil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, farz namazlardan sonra en faziletli namaz gece namazıdır. Müslim rivayeti. Gece namazı, imanın samimiyetini gösteren bir ibadettir. Çünkü mümin rahatını bırakıp sessizliğin ve yalnızlığın vaktinde Rabbine yönelir.